Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir ürün paket açılımı yapacağız. Ürünümüz HyperX'in Alloy Origins Core isimli klavyesi arkadaşlar. Ben bu klavyeyi 1700 TL'ye aldım. 12 takside böldüm. Yani vade olarak da 100 TL verdim. Yani bu klavyenin bana maliyeti 1800 TL oldu. 1830 TL falan. 12 takside böldüğüm zaman beni hiç etkilemiyor arkadaşlar. Ama bu klavye rating sitesindeki testlere bakacak olursak, şimdi bunu Origins Core isimli klavye olduğunu söyleyebilirim. Bunu Origins diye bir klavyesi var. Origins klavyesini Origins Core klavyesinden farkı arkadaşlar, bunda numpad yok. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 falan var ya sağ tarafta. Yani şuradan sonrasında arkadaşlar normalde büyük klavyelerde numpad olur. O yok arkadaşlar. Daha küçük bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Ancak kaba duruyor. Bu da mekanik klavye olduğu için arkadaşlar. Ancak ben bunun yorumlarına baktığım zaman insanlar mekanik klavye almışlar ama sessiz falan yazmışlar. İşte çok yüksek puan almış. Yani hem kullanıcı açısından hem de rating sitesinde bu klavyenin çok yüksek puan aldığını söyleyebilirim. Zaten ben birazcık şeyim yani dibine kadar araştırırım arkadaşlar. Yani vereceğim paranın en iyisini almaya çalışırım. Bu klavyeden ben daha kötü bir klavye alacaktım. Bu Logitech'in G213 diye bir klavyesi var. O da 800 TL falandı. Bu Prime Day zamanında, ama dedim ki bunun puanına baktığım zaman bir de onun puanına baktığım zaman arada bayağı bir kalite farkı var. Yani 92 puan falan almıştı bu. O yüzden gaming için aşırı iyi bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Genellikle FPS oyunları oynuyorum. O yüzden klavyemden ziyade yani mouse'un bence daha iyi olması gerekiyor. Ama yani eğer ileride bir MOBA falan oynarsam tekrardan o zaman ihtiyacım olacağını söyleyebilirim. Önce bir paketin üstüne bakalım. Hemen açmaya çalışıyorum. Burada arkadaşlar klavyenin gayet kompakt bir klavye olduğunu ve tuşların altında ışıkların olduğunu, böyle ışık efektlerinin olduğunu falan söylüyor. Tuşlar zaten yüksek. Bunların altında gaming için mekanik switchler var. Bu switchler de bayağı böyle yüksek yapıyor klavyeye. O yüzden güzel. Hayatım boyunca hiç gaming klavye satın almadım. Ve zaten bir laptop kullanıcısı olduğum için, zaten bir bilgisayar mühendisi de mezun olduğum için ve seyahat ettiğim için ve sabit durmadığım için bilgisayarımda genellikle. O yüzden bir kasa toplama hayalim her zaman yaşayacak. Hayatım boyunca hiç kasa toplamadım. Kendime hiç kasa toplamadım. Arkadaşlarıma falan toplamışlığım oldu. Ama inşallah bir gün kasa toplayacağım ve bu canavar klavyeyi canavar monitörümün önünde deli gibi oyun oynayarak böyle kendimi tatmin edeceğim arkadaşlar. Öyle bir hayalim var.
Ama şimdilik hop salladık. Şimdilik buradan devam arkadaşlar. Burada sistem gereksinimlerinden bahsediyor. Yani Windows 7'ye kadar destekliyormuş. Zaten yani her bilgisayarın Windows 7 ve sonrası olduğunu düşünüyorum artık. Yani eğer Windows kullanıyorsanız XP'nin falan kalmadığını söyleyebilirim zaten. Muhtemelen bu klavyenin bir tane de yazılım vardır arkadaşlar. Çok fazla bilgi vermemişler. Zaten farklı dillerden de bahsetmişler. Burası sanırım Fransızca mı ne? Hemen paketini açalım o zaman. Ürünü ben aldığım zaman 1700 TL civarındaydı. Şu an 2300 lira olmuş. Yani gerçekten neden yani bu neden? Gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Yani ürünü alalı 5 gün oldu ve fiyatı 500 lira artmış. Bu kadar mı fark eder Prime Day olayı yani? O da beni gerçekten şaşırtıyor. Şimdi klavyenin kutusu aşırı tok ve ele gerçekten oturuyor. Böyle yoğun bir hissi var. Ve of, bu ne lan böyle? Klavye bayağı ağırmış bu arada. Yani şöyle bir klavye için ağır. Yani taşıyamıyorum değil de şaşırdım yani. Şunu şöyle bir dayayalım bir. Normalde diğer içindeki şeylere bakardım da arkadaşlar bu ne böyle? Bu nasıl bir şey böyle arkadaşlar? Oha. Bakın ben işte böyle pahalı pahalı ürünlerle deneyimledim. iPhone 14 Pro falan kullandım. İşte S22 Ultra falan kullandım. AirPods Pro falan kullandım. Ama deneyimledim yani, böyle satın almadım da. Ama hiçbir şey bana böyle hissettirmedi. Bu arkadaş nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Bu ne böyle? Arkadaşlar mükemmel bir ürün aldığımı söyleyebilirim. Bunun kablosu yok. Kablosuz mu bu? Ha, şurada bir kablo girişimiz var. Arkadaşlar tuşlar mükemmel. Kablosuna bakalım. Bir de RGB'sini de deneyelim arkadaşlar. Şimdi kutusunu açalım. Kutusunun içinde HyperX has you covered diyor. Tamam kanka. Teşekkür ederim. Tamam. Burada bir şey mi var? Ha, kablomuz da burada. Şimdi kablomuz örgü kablo. Bu güzel bir detay.
Bu beni çok mutlu etti. Şimdi arkadaşlar bende HP Victus diye bir bilgisayar var. HP Victus bilgisayarından da çok memnunum. Hatta gittim ona da bir disk aldım arkadaşlar. Disk. Evet, konuşmak da çok zor. Onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Gelsin de bir önce o. Şimdi arkadan ben bir bilgisayarımı açayım. Yani rengi de yani bakın şahane yani. Şununla uyuma bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada ben bu HP Victus'u aşırı öneriyorum. Yani gerçekten kaliteli bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hem fiyat performans hem malzeme kalitesi güzel. Şimdi şunun lastiklerini çıkartıyorum şurada. Şöyle çıkartalım bakalım. Arkadaşlar ben hayatımda hiçbir zaman bir klavyeye bu kadar yükseldiğimi hatırlamıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Bu neymiş böyle? Abi bu ne böyle? Oğlum mükemmel bir şey ya. Ya bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Yani İstanbul gerçekten yazın hiç çekilmiyor da. Yani klavyeden dolayı da böyle terli olabilirim şu an. Bayağı heyecanlandım. Ya tuş hissi mükemmel. Ben böyle bir his beklemiyordum. Gerçekten. Şurada tuşlarımız var. Bunlarla ne yapıyoruz? Renk mi değiştiriyoruz? Fn tuşu da ha şuradaymış. Fn diyelim. Ne diyorsun? Abi bu neymiş böyle ya? <laughs> Rengi kapatıyor. Aa, ne yaptım? Bu ne? Fn F1 yaptığın zaman bütün renkler yanıyor. Fn2 yaptığın zaman renkler böyle şey oluyor. Yanıyor, sönüyor, başka renge geçiyor yani anlamında. Fn F3 yaptığın zaman da nereye basarsan <laughs> orada. Oha. Bir bilgisayar mühendisi olarak gerçekten teknolojinin geldiği noktaya hayretler içerisinde bakıyorum. Abi harika bir olaymış bu. Ben de diyorum bu insanlar niye böyle RGB seviyor, ışıklı mışıklı mouse falan seviyor, klavye seviyor. Sebebi buymuş. Çünkü mükemmel bir hismiş arkadaşlar. Abi bayıldım ya.
Arkadaşlar ben bu mouse'la çok uğraşacağım. Klavyeyle. Kafam gitti. Umarım <laughs> videomu beğenmişsindir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Zaten böyle satın alma içerikleri çekmeye devam ederim. Çünkü bir şeyler alıyorum arkadaşlar. Para kazanıyorum. Para da harcıyorum yani mantıken. O yüzden çok güzelmiş ya. Bayıldım. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Aldıkça bir şeyler çekeriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.